Herkese selamlar, Cansu Hocanız ben, kanalımıza hoş geldiniz. Kariyer Günleri serisine devam ediyoruz. Bu videoda konuğumuz Kerem Efe ARSLANTÜRK, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün öğrencisi olarak bu bölümü neden ve nasıl seçtiğini bu videoda açıklayacak. Ayrıca gastronomi ve mutfak sanatları bölümüyle ilgili aklınızda olan tüm soruların cevabını bu videoda verecek. Haydi bakalım başlıyoruz. Keremcim merhabalar, hoş geldin. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyorum. Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor hayat?
İyi hocam. Bir sıkıntı yok.
Güzel. Her şey yolunda.
Yolunda.
Çok güzel, sevindim o zaman. Şimdi sana sorularımız var. Gastronomi ile ilgili sorular soracağım.
Tamam.
Öncesinde hazırsan başlıyorum.
Hı hı.
Öncelikle kendinden bahsetmeni isteyeceğim.
Tamam.
Kerem kimdir, ne yapar, nerede çalışır, nasıl bir eğitim süreci geçirdi?
Hı hı.
Bunlardan bahsedersen seviniyoruz.
Hı hı.
<laughs> Seviniriz.
Tabii. Ee, ben Kerem Efe ARSLANTÜRK hocam. Ee, İstanbul'da Özyeğin Üniversitesi'nde gastronomi ve mutfak sanatları öğrencisiyim. Ee, hazırlık sınıfındayım. Hazırlığın son dönemindeyim. Ee, lise dönemimi Ankara'da devam ettirdim. Oradan e, üniversitem için İstanbul'a geldim. Yani böyle.
Şu anda İstanbul'dasın.
Tabii, evet. Şu anda İstanbul'dayım. Orada yaşıyorum.
Eğitimine devam ediyorsun. Kaçıncı sınıfsın Kerem şu an?
Evet, evet. Şu an ben hazırlıktayım. Ee, hazırlığın B iki levelindeyim.
Evet.
Ee, B ikiyi de verdikten sonra bölüme geçiyorum.
Haydi bakalım inşallah. Hakkında hayırlısı olsun.
İnşallah.
Peki üniversiteye hazırlanırken nasıl bir hazırlık süreci geçirdin?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öğrencilerin nasıl hazırlanmasını tavsiye edersin?
Aslında bana göre biraz zordu. Ee, çünkü dört yıl boyunca çalışarak, ödevlerini yaparak ve çok da emek göstererek bu dört yıllık serüvenin bittiği gerçeğiyle biraz heyecanlı ve stresliydi. Ama ders odaklı bakarsak, e, okulun ve rehber hocamızın ders programı oluşturması gibi katkıları oldu. Ders programları planlı ve koordineli çalışmaya yardımcı olduğu için gayet faydalı ve gerekli olduğunu düşünüyorum. Çalışmada biraz da zorlansam da kendimi bu yönde biraz da geliştirdim aslında ders programlı ve koordineli gitmekte.
Evet, seviyor muydun? Yani hobi miydi senin için? Yoksa böyle geldiği için mi gittin? Nasıl bir e, tercih dönemi geçirdin?
Hı hı.
Tercih döneminde hangi araştırmaları yaptın? Şu anda tercih dönemindeyiz. Arkadaşlarımız gastronomi bölümü çok soran var.
Evet, evet. Hı hı.
E, onlara böyle bir yol göstermiş olalım.
Hı hı. Yani tercih dönemleri aslında biraz gergin ve bir yandan da çok keyifli bir dönem.
<laughs> Evet.
Ee, birçok üniversiteyi ben kendimce gezdim. Ee, tanıtım seminerlerine katıldım. Ve benim için en uygun tercihini Özyeğin Üniversitesi olduğuna karar verdim sonuç olarak. Ee, çünkü gastronomi ve mutfak sanatları ders programı oldukça yoğun ve çeşitli bir bölüm aslında.
Bölüm, evet.
O yüzden ayrıca mezun olduğunuzda gastronomi de önemli bir yere sahip ve prestijli olan Fransız Le Cordon Bleu programı lisansına da sahip oluyorsunuz. Ve Türkiye'de sadece Özyeğin Üniversitesi'nin bünyesinde yer alan bir eğitim modeli olduğundan bu üniversiteyi tercih ettim.
Hı hı. Yani bu e, nasıl bir program oluyor? Bize bir açıklar mısın?
Bu program aslında Fransız, Fransa temelli bir program, bir lisans. Bu lisansı ekstradan okulumuzda para vererek alabiliyorsunuz bu lisansı.
Ama tabii bu okula gelip bu okuldan mezun olursanız ve bu okulun e, şeflerinden alıyorsunuz aslında bu eğitimi. Le Cordon Bleu şeflerinden alıyorsunuz ve bu şeflerden alınca da lisansınızda mezun olduktan sonra lisansınıza ek olarak bir Le Cordon Bleu e, lisansı bulunuyor. Ve bu çok zaten çok prestijli bir e, lisans. E, alabilme yani sonradan da alabiliyorsunuz bu lisansı tabii okula hani para vererek ekstra bir şey olarak eğitim olarak alabiliyorsunuz.
Peki o zaman bir sonraki soruma geçiyorum. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü tercih etmendeki sebep neydi?
Hı hı.
Sadece Y K S puanı mı etkili oldu? Veya mesleğe ilgin, aile faktörü bunlar etkin miydi? Bu soruyu cevaplamanı istiyorum.
E, gastronomi bölümünü seçmemin sebebi uzun zamandır neredeyse çocukluğumdan beridir hayalim olan bir bölümdü. E, ailem de bana destek verdi bu bölüme girmek için. E, yani de- destek verdi. Ailem de ondan da o desteği aldım. Sıkıntı olmadı. Sonrasında tabii bu bölüme girebilmek için aslında bir ayrı bir yetenek sınavı bulunmuyor. Yani e, bir, bir, bir şeyiniz yoksa, bir hani öncesinde bir mutfak deneyiminiz yoksa aslında bu bölüme gelip gelebilirsiniz. Çünkü en baştan başladıkları için neredeyse bir e, domates kesmeden örnek vermem gerekirse yani orta seviyeden başladıkları için aslında bir yetenek sınavı bulunmuyor. Yani herkes gelebilir. Fakat yani, yani mesleğe veya hizmet sektörüne ilginiz yoksa bu bölümde zorlanabilirsiniz tabii.
İlgi de lazım tabii. Yetenek ve ilgi ama hani e, orada görüyorsun sonuçta.
Tabii ilgi de lazım. Evet. Hı hı.
Hani çok da yetenekli olmaya gerek var mı?
Hı hı.
Yoksa?
Yani yetenekli ya biraz ilginiz olması gerekiyor. Zaten ilginiz olunca da yetenek geliyordur. Fede yani sonuç olarak bu bölüm sonunda hizmet sektörüne geldiği için biraz da hizmet sektörüne ilgili olmanız lazım.
Yani e, aslında bir de MasterChef yarışması var. Bu MasterChef yarışmasıyla gastronomi, aşçılık birazcık daha sanki ön plana çıktı ve orada görüyorum insanlar aşkla yapıyor yemeği.
Evet. Evet.
Yani birazcık da böyle kalpli kalpli yapmak lazım yemekleri. Hani bıkmadan, usanmadan e, yeni bir ürün, yeni bir yemek ortaya çıkarmak insanı mutlu ediyor.
Evet.
Sen de öylesindir diye düşünüyorum.
Evet. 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 <laughs> Öyleyim.
İlgin olduğu için. E, bu bölümde tercih edecek arkadaşlar e, büyük ihtimalle de öyledir.
Evet.
Ben de çok severim yemek yapmayı. Şimdiden eğer seçecek olanlar varsa başarılar diliyoruz. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki sorudan gastronomi mutfak sanatları nedir? Nasıl bir meslektir? Biraz bahseder misin? Yani nedir bu meslek? Bir de ondan bahsedelim.
Hı hı. Gastronomi aslında yemek ve kültür arasındaki ilişkiyi zengin veya hassas iştah açıcı yiyecekleri hazırlama ve sunma sanatı. E, belirli bölgelerin pişirme stilleri ve iyi yeme bilimin incelenmesidir. Gastronominin te- anlamı.
Evet.
Yani kısaca anlatmak gerekirse hayal gücünüzle yapabileceğiniz ve pişirme stillerine uygun yemekler yapma bölümüdür gastronomi aslında.
Peki yani yemek yapma. Peki bir üniversitede siz sürekli yemek mi yapıyorsunuz?
Hı hı,
Yoksa teorik olarak mı mesela yemek içine ne konur, nasıl kesilir, işte et nasıl kesilir şeklinde mi eğitimler görüyorsunuz?
hı hı, hı hı, hı hı.
Nasıl?
Yani eğitimimiz aslında dünya mutfağı ve Türk mutfağı olmak üzere, e, birçok şekilde eğitim alabiliyoruz. Bu, e, yani Özyeğin Üniversitesi'nde ben kendi ö-, üniversitem açısından söylemem gerekirse dediğim gibi, e, Le Cordon Bleu sertifikası alıyoruz.
Evet. Evet.
Le Cordon Bleu şeflerinden eğitimi alıyoruz ve, e, yani gastronomi mutfak sanatlarından mezun olduktan sonra işin hem mutfak kısmını hem de dış kısmını öğrenebiliyoruz. Yani örnek olarak bir mutfağın nasıl olması gerektiği, tasarımı, finansı gibi ve malzeme satın alımı, pazarlama gibi derslerimiz de var.
Hmm.
Eks, yani sadece mutfak derslerinden oluşmuyor bir, bir Özyeğin Üniversitesi'ndeki gastronomi eğitimi. Yani dış kısmını da öğrenebiliyorsunuz. Finanstır, sonra işte mutfağın nasıl olması, mimarlık, mimarlık bölümünden aldığımız bir ders, tasarımı falan. Yani.
Anladım. Hem teorik hem pratik hem de gelecek kısmı, finansal kısmı nasıl oluyor, nerelerde çalışılıyor vesaire bunlarla da ilgili bilgi alıyorsunuz okurken.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı, evet.
Peki bir sonraki soruma geçiyorum hazırsan.
Evet.
Ee, gastronomi ve mutfak sanatları bölümü kazanmak için Y K S'de hangi derslere ağırlık vermemiz gerekir?
Tabii.
Çok sıkı çalışmak gerekir mi?
Hı hı. E, gastronomi bölümü sözel kısımdan tercih yapılıyor. E, sözel bölümlerine ağırlık vermek gerekiyor doğal olarak. E, örnek olarak felsefe dersleri, Türk ve Dili ve Edebiyatı ve benzeri derslere önem vermek gerekiyor. Tabii her bölüm gibi bu bölüme de girebilmeniz için sıkı çalışmanız gerekiyor.
Sözel bölümden alıyor. Yine de ee, çok iyi çalışmamız gerekiyor diyorsun.
Evet. Yani evet, her bölüm olduğu gibi gastronomi bölümünde de çalışmanız gerekiyor tabii.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Evet Kerem, bir sonraki soruya geçiyoruz. Ee, Y K S'ye hazırlanan bir öğrenci gastronomi ve mutfak sanatları bölümü seçerken nelere dikkat etmelidir? Acaba yeteneği, ilgisi ve bunun haricinde neleri önemsemelidir? Bunu sorayım.
Gastronomi bölümünü seçerken seçen kişinin ilgisi ve becerisi ayrıca tercih edeceği üniversiteyi çok iyi araştırması gerekiyor. E, çünkü bazı üniversitelerde yemek malzemelerini kendiniz almak durumunda kalabiliyorsunuz. Okul kendisi vermiyor malzemeleri ya da bazı okulların mutfağı küçük, dar ve verimsiz olabiliyor.
Hmm.
Yani sonuç olarak gastronomi departmanı için en önemli faktör üniversite seçimi diyebiliriz. Kendiniz için en iyisini seçmek gerekiyor.
Evet, bir sonraki sorudayız. Üniversitede gastronomi ve mutfak sanatları eğitimi nasıl olur? Dersler zor mu? Genel olarak e, nasıl, zor mu, kolay mı dersler? Okumak nasıldır? Bunlarla ilgili biraz bilgi alalım.
Yani bu kişiden kişiye değişebilir. Fakat derslerimiz İngilizce, e, görülüyor. yüzde yüz İngilizce bölümüm.
Evet.
Ve bir de ekstra disiplinli mutfak derslerimiz olduğu için derslerimiz zor bana göre.
Zor. Yani biraz emek ve disiplin lazım. Plan ve programlamayla halledilebilecek.
Tabii, tabii. Hı hı.
Tabii her bölüm kendine has zor.
Hı hı.
E, emek isteyen bölümler.
Evet.
Ama tabii ki içine girdikten sonra ilginiz ve e, ihtiyaçlarınız doğrultusunda bunu halledebileceksiniz diye düşünüyorum.
Evet. Yani evet. Evet.
Bir sonraki sorumuz.
Evet, bir de şöyle, çok özür diliyorum.
Ha evet, eklemek istediğim bir şey varsa.
Heh. Evet, bir de bir de şöyle bir şey var. Bizim okulumuzda önlük almak zorunda kalıyorsunuz ve yani bu önlük zorunlu, yani sadece bizim üniversiteye göre değildir. Eminim diğer gastronomi, diğer üniversitelerde de bu zorunludur ama bizim üniversitemizde şöyle bir şey var. Her mutfak dersinize gaz, e, o önlüğünüz temiz ve e, kirli olmaması gerekiyor derse girebilmeniz için. Eğer öyleyse derse alınmıyorsunuz diye bir, bir durum var.
Leke de mi olmayacak?
Yani leke de olmayacak, tertemiz olacaksınız. Böyle bir durum var bizim okulumuzda da ekstra olarak.
Oo, süper. Gıcır gıcır. <laughs> Evet, güzel.
Evet.
Tamam, çok güzelmiş o. <laughs> Gerçekten evet, mantıklı. Hijyen önemli zaten yemekte. Ön planda olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Peki, üniversite hayatından biraz bahseder misin? Beklediğin gibi mi geçiyor? Nasıl bir durum var şu an? Havalar nasıl orada? <laughs>
Yani üniversite hayatı şu anlık bol gezmeli ve arkadaşlarıyla vakit geçirerek geçiyor. Ama beklediğimden daha iyi çıktığı kesinlikle doğrudur. Yani sınavdan çıktıktan sonra üniversitede rahatlama bayağı etkili oluyor. Yani bir de üniversitenin şöyle avantajları çok oluyor. Ee, kulüp avantajları. Ben bir sürü kulübe katıldım, bir sürü arkadaş edindim, yabancı ve Türk olmak üzere. Ek olarak bizim okulumuzda S E C diye bir ders var. Bu ders puan toplamalı bir ders. Toplam yirmi puan toplamanız gerekiyor. Kulüp etkinliklere katılarak, okulun ilk günlerindeki akran danışması ile tanışma organizasyonundan puan alabiliyorsunuz. Ama en çok, e, puan kulüp etkinliklerine katılarak veya sosyal sorumluluk projelerine katılarak alabiliyorsunuz. Yani a-, ayrıca üniversite takımlarına katılmak da bir o, o yandan da arkadaş çevreni ve üniversiteden prestiji için bir katkı vermeyi sağlıyor. Yani örnek olarak ben üniversitenin Valorant e-spor takımında oyuncu olarak oynuyorum. Bu bana üniversitemi eğlenceli ve arkadaş çevremi geliştirmemi sağladı.
Evet.
İstanbul'da en azından. Düzenlenen üniversiteler arası e-spor turnuvada ismi Game Night olan turnuvada birçok üniversite takımını yendik ve ikinci olarak bitirdik turnuvayı. Yani üniversite hayatım şu anlık bol aktiviteli ve tabii ki derslerle birlikte en iyi zamanlarımı geçiriyorum diyebilirim.
Vallahi sosyal ve keyifli diyorsun. <laughs> Çok güzel, çok sevindim senin adına.
Evet, öyle.
Kerem, bir sonraki sorudayız o halde. Aşçılık ve gastronomi arasında ne gibi farklar vardır? Bu soruyu cevaplandırırsan birçok öğrenciye e, yol göstermiş olacağız.
Hı hı.
Çünkü bu soru da gerçekten çok fazla soruluyor.
Yani genel olarak bakarsak aşçılık bölümü iki yıllık bir bölüm olup gastronomi bölümü dört yıllık ve biraz daha ayrıntılı bir bölümdür aşçılığa göre. Yani gastronomi, gastronomi bölümünden dünya mutfağı ile birçok yemek ve teknikleri öğrenebiliyorsunuz. Yani bir de aşçılık, e, gastronomi ve mutfak sanatlarında dediğim gibi en azından bizim üniversitede öyle. Hem dış kısmında öğrenebiliyorsunuz. E, finans da olsun, ma- e, malzeme satın alımı olsun.
Hı hı.
Bu tip derslerimiz olduğu için aşçılıktan biraz daha f- farklılaşıyor. Bir de iki yıllık ve dört yıllık farkları var.
Hı hı. Bir de ben şöyle bir şey duymuştum sanki, hani aşçılıkta yemek işte nasıl kesilir, işte e, modeli, şekli falan gösteriliyor ama gastronomide yemeğin içine neler katılır, hangi sebzeler, e, baharatlar falan diye daha çok dersler görülüyormuş diye duydum.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Hı.
E, bu konuda ne dersin?
Hı hı. Ee, bizim bölümümüzde de var dediğim gibi. Çünkü hiç bilmeyen biri de geldiği için mutfağa, tabii biz de kesmesinden sonra e, bunları da ne, nasıl malzemeler yemeğin içine atılır, biz de çok ayrıntılı bir şekilde gösteriyoruz. Yani aslında aşçılıkla gastronomi arasında böyle hani evet bir farklılık var ama öyle çok ağır bir farklılık yok. Baktığımız zaman bir iki yıllık ve de dört yıllık bölüm ve de tabii biraz daha ayrıntılı oluyor dört yıllık bölüm olduğu için iki yıllık bölüme göre.
Hı hı. Aynen öyle. İki yıllıkta birazcık daha hızlı bir şekilde her şey veriliyor ama dört yıllıkta biraz daha sakin ama detaylı veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii.
Tamam.
Tabii.
Peki e, sınavlarınız nasıl e, uygulanıyor? Uygulamalı mı yoksa bireysel mi, takım halinde mi, yemek mi yapıyoruz? Nasıl oluyor sınavlar?
Hı hı. Bizim normal dersliklerimiz de var. Sa- Hep mutfakta değiliz. Gastronomi bölümü öyle çünkü söyleyince hep mutfakta olduğumuzu söylüyor ama öyle değil.
<laughs> Evet.
Normal bizim de derslerimiz var. Tarihtir, Türkçedir, İngilizcedir, matematiktir. Yani normal bizim de bireysel derslerimiz oluyor. Yani yarı yarıya diyebiliriz. Hem uygulamalı sınavlarımız da oluyor tabii mutfak e, içinde. Sonra normal bireysel sınavlarımız da oluyor. E, Normal test üzerinde sınavlarımız da oluyor. Yani normal bölümle aynı aslında. Bir mimarlık bölümü nasıl jüriye sunuyorsa bir şeyin, bizde de öyle bir sistem var.
Evet.
Onlarda da bireysel giriyor. Onlarda da uygulama öyle yani.
Tamamdır. Evet Keremciğim, bir sonraki soruya geçiyoruz o halde. Sence gastronomi yemek yapılarak mı öğrenilir yoksa derslerle mi öğrenilir? Ne dersin bu soruya?
Bence kendinizden gelen ilgi ve sürekli yemek yaparak bunun ile birlikte derslerin harmanlanmasıyla gastronomi bölümü öğrenilebilir. Fakat bence gene de bir ilgi olmalı her şeyden önce. Tabii.
Tabii. İlgi yoksa ne olursa olsun zorlama olur. Ortaya çok güzel bir şey çıkmaz ama böyle sevgiyle yaptığımız yemekler hep çok güzel oluyor.
Evet, evet. Evet, öyle oluyor.
<laughs> Peki bir sonraki sorumuzda sence bir gastronomi ve mutfak sanatları öğrencisinin olması gereken temel şeyler nelerdir?
Öncelikle disiplinli, saygılı, özellikle şeflerine karşılı, sonra e, takım arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına karşılı. Yani mutfağın aslında en önemli şey birbirinize karşılıklı saygılı ve disiplinli olmaktan geçer. Ayrıca yemek yaptığımız ve hizmet sektöründe olduğumuz için müşteriye yemek yetişirken de bir o yandan da çevik olmalı tabii ki.
Hı hı. Peki mesela şeflerden korkuyor musunuz? Yani orada böyle çok ciddi bir ortam mı var?
Çok ciddi bir ortam e, e, gerektiği zaman var ama gerekli olmadığı zaman da tabii aslında mutfak o kadar katı bir yer değil. Yani şefler de o kadar göründüğü kadar. Evet yani katılar ama hani gene bir bazı zamanlarda hani böyle o mutfak o kadar göründüğü kadar katı bir yer değil.
<laughs> MasterChef'te böyle hani çok sert davranıyorlar ya bazen, hani sert bakıyorlar yemek yedikten sonra falan.
Evet, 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 evet.
İnsan bir tırsmıyor değil yani. Ama e, öyle bir ortam değil diyorsun.
Yani evet, tadım yaparken şefler biraz gergin olabilir insan ama hani o kadar böyle katılık bir ye- şey yok.
<laughs> Güzel. Peki. Ee, bir sonraki sorudayız o halde. Mezun olduktan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Sence kariyer fırsatları sunuyor bu meslek. Nerelerde çalışılabilir? Bu konuda bilgi alalım.
Hı hı. Mezun olduktan sonra kendim için en iyi kararı vermeye çalışacağım. İlk hedefim yurt dışında, özellikle Fransa veya İtalya. Çünkü o kültürün yemekleri daha çok ilgimi çektiğinden dolayı tercihlerimden bu ülkelerden yana oluyor. Bu meslek aslında iyi bir eğitimle gayet iyi kariyer fırsatları sunuyor. Ama bu okuduğun üniversiteye bağlı olduğundan dolayı aldığın eğitime bağlı. Kariyer fırsatlarına örnek olarak beş yıldızlı otellerde veya lüks restoranlarında çalışmak gibi ya da kendi restoranını açmak gibi imkanları var. Bunları istemezseniz Ar-Ge veya yönetici konumların- konumlarında da kariyer yapabilirsiniz olarak da.
Hı hı, alanı geniş o zaman.
Evet,
Sadece yemek üzerinde değil, yönetici olarak da çalışılabiliyor.
evet, evet, evet.
Çok güzel. Peki. Bir sonraki sorudayız o halde. Gastronomi ve mutfak sanatları için yurt dışı fırsatları nelerdir? Bir gastronomi öğrencisi olarak yurt dışında çalışmak gibi bir hedefin var mı diye soralım.
Gastronomi ben- bölümünün bence diğer bölümlere göre daha çok yurt dışı fırsatları var. Ne, e, neden böyle bir durum? Çünkü gördüğümüz genel mutfak kültürleri, mutfak terimleri, gene üniversiteye bağlı olarak aldığımız eğitimdeki dünya mutfağı ile yurt dışına çıkmak kolaylaşıyor. Yanı sıra bir de mutfaktaki ortak dil İngilizce olduğu için sayesinde yurt dışına kolaylıkla çalışabilirsiniz. Benim de yurt dışında çalışmak gibi bir hedefim var söylediğim gibi. E, Bundan dolayı gastronomi bölümü yüzde yüz İngilizce olan Özyeğin Üniversitesi'ni seçtim. Hem eğitim sertifikası ile hem de eğitimi bir de İngilizce sayesinde yurt dışında çalışmak kolaylaşabiliyor.
Evet, İngilizce öğrenmek de çok iyi olacak. Yurt dışında çalışmak için ekstra bir katkı olacak o halde diye düşünüyoruz.
Evet, evet.
Peki. Peki Kerem, bir sonraki sorudayız. Bir gastronomi mutfak sanatları öğrencisi olarak bu bölümü yeni tercih edecek arkadaşlarımıza önerir misin?
Hı hı.
Tavsiye eder misin? Bir açıklamanı istiyoruz.
Ben bu bölüme ilgisi olan, hedefi olan, yemek yapmayı seven, hizmet sektörüne adapte olabilen herkese tavsiye ederim. Gayet keyifli, bir o yandan da disiplin gerektiren bu bölümü seve seve yeni arkadaşlarıma tavsiye ederim. Tercih döneminde gelip mutfakları, derslikleri, kampüsü gelip gezebilirler.
Gezebiliyorlar, bakabiliyorlar nasıl bir ortam olduğunu.
Evet. Evet, tercih döneminde tan- e, tercih döneminde bizim okul kampüsü ve mutfakları açılıyor. Aileler gelip buraya tercih dönemlerinde mutfakları, kampüsü, yurtları hem bilgi alabiliyorlar hem de gezebiliyorlar.
Hı. Yani şu dönemde tam da tercih dönemindeyiz. Bu dönemde gidip Özyeğin Üniversitesi'nde araştırma, inceleme yapabiliyorsunuz.
Evet,
Ortamı görebiliyorsunuz diyelim buradan o zaman öğrencilere.
evet, evet.
Ve peki son sorumuza geliyorum. Genel olarak üniversiteye yeni başlayacak öğrencilere vereceğin tavsiyeler ne olur?
Üniversite gerçekten liseden çok farklı oluyor. Arkadaş bulmak veya birileriyle ta- tanışmak o kadar kolay ki. Çünkü herkes sosyal ve arkadaş canlısı. Kulüp imkanları bir yandan da çok kolay oluyor. Çünkü herkese hitap edecek kulüpler bulunabiliyor.
Evet.
Tabii bir Özyeğin Üniversitesi öğrencisi olduğum için kendi üniversitemi diğer üniversitelerden daha çok tavsiye edeceğim.
Evet.
Bizi dinleyen öğrencilere de buradan başarılarını ve hedeflerindeki yerlere gelmelerini diliyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı Kerem?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı, güzel bir e, gastronomi bölümü mezunu olarak güzel bir aşçı veya yönetici, artık neyse hayalindeki plan.
Evet.
İnşallah planlarına doğru yolda koşacağını düşünüyorum ve e, güzel yerlerde göreceğimizden eminim seni.
İnşallah.
Katıldığın için çok teşekkür ediyorum ben de katıldığın için.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kendine iyi bak.
Rica ederim. Siz de.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.